Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik. Mekandayız. Bonanza'dayız. Bakalım içinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da tek atma seansıyla sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Şöyle biraz daha farm yapıp on dört binden yapıştıracağım bakalım. on dört bini de artık yirmi sekiz bin mi verirsin, otuz bin mi verirsin, elli bin mi verirsin, yüz bin mi verirsin orasını bilemem ama sağlam ödemeleri senden bekliyorum Bonanza'cığım. Üzmemeni diliyorum en azından. Biraz daha çevirelim. Hatta hiç beklemeden on dört binden yapıştıralım. Gelsin kasada da yedi yüz otuz lira bıraktık. Şansımız, patlamalarımız ve çarpanlarımız bol bol olsun. Üzmüyorsun bizi. Boş geçmiyorsun. Güzel ekranları, güzel çarpanlarını eksik etmiyorsun güzelim. Hadi artık bomboş geçiyorsun ama. Bomboş geçiyorsun. Bu kadar boş geçmemen lazım. En kötü bir patlama yapman gerekiyordu bu zamana kadar. Da rezaletsin ya. Harbiden rezaletsin. Bu kadar kötü ödeyemezsin. Bu kadar kötü ödememen gerekiyor. Ananı sikeyim senin oyun gibi. Senin ananı sikeyim oyun gibi yine sövmeye başladık ya. Oyuna yine sövmeye başladık. Hadi artık erikler, maviler, yeşiller, karpuzlar, çarpan geldi, güzelsin bak yirmi beş çarpan. Biraz daha devam etsen çok daha güzel olacaktı ama sıkıntı yok. Şöyle güzel aldık. on bin altı yüz liraya aldık. Abi son spinde. Bonanzacığım bak rica ediyorum. Ekstra bir şeyler yapman lazım. Attın, muz attın, üzüm attın, erik attın, mavi attın canımın içi. Gönder mavileri, nice amına koyayım. İşte bu kadar. İşte bu kadar bebeğim. Tertemiz bin dokuz yüz elli üç katına otuz beş çarpanla da altmış sekiz bin lira. Bonanzacığım koyarlar. Affetmezler Bonanzacığım. Tertemiz. O zaman on dört binden devam abi. Güzel alıyorken on dört binden devam edelim. Gönder bir tane. Gönder, güzel ödeme gönder. Güzel çarpan gönder. Güzel ekran gönder. Şapkadan tavşan gönder. Ne gönderirsen gönder, kabulüm. Ama yeter ki güzel olsun bu gönderdiklerin. Haydi. Yine boka sardı gibi hissediyorum ya. Gerçekten yine boka sardı gibi hissediyorum. İlk dört spin yine hiçbir şey görmedik. Muhtemelen geri kalan spinlerde de bir şey görmeyeceğiz gibi duruyor. Da beni bir şaşırtsana. Beni bir şaşırtsana, buna ihtiyacım var. bin lira veriyorsun ya. bin yüz lira verdin. Son spinde. Şaka gibi. <laughs> Gerçekten şaka gibi. Abi on sekiz bin, elli binin altına düşmeyeceğim. Bakalım buradan ekstra bir şeyler verirse de tekrardan vuruşlarımızı ona göre yaparız. Yeter ki bir kâra geçelim. Yeter ki bir kâra geçelim artık. Tamam. Ananı sikeyim, çok kötüsün ya. Harbiden çok kötüsün artık, bir patlama ne bileyim kalp olur, erik olur, muz olur, ona bile kabulüm ama maalesef adam akıllı bir patlama bile yapmıyorsun.
Ananı sikim, sinirden konuşamadım ya. Güzel ödemiş olabilir. Gerçekten güzel ödemiş olabilir ama yani on dört bine ve on sekiz bine ödeyeceği miktarlar bunlar değil abi. Gerçekten ödeyebileceği miktarlar bunlar değil. Son spinde ekstra bir şey ver. Şuraya bak. Rezilsin. Kepazesin. İyi ki on dört bin ödemişsin ya. İyi ki o spinde pembeleri patlatıp da güzel bir ödeme vermişsin. Yoksa bize üçün birini verecekmiş. Harbiden üçün birini verip yollayacakmış yani. O şekilde gözüküyor. Belki bir bonus tarzı pembe ekstra bir şeyler olabilir. O yüzden elli bine kadar farm yapacağım. Ekstra bir şeyler verirse tekrardan bir yapıştırma şekli olabilir. <clears throat> Ama olmazsa da elli binin altına düşmeyip direkt kaçacağım abi. Direkt kaçacağım, yoksa hani bir tık daha risk alırsam zarar verecek gibi duruyor. Hırslarımıza da kapılabiliriz. Öyle de bir durum da var. Siz siz olun. Oynamayın kankalar. Gerçekten bu bir... Bunu tavsiye olarak algılayabilirsiniz. Abi tavsiyesi, kardeş tavsiyesi, dost tavsiyesi vesaire şeklinde. Bana kalırsa oynamayın. İzleyin geçin. Etkinlik varsa etkinlikten yararlanın. Oradan bir şeyler çekmeye çalışın. Ama hiçbir şekilde önermiyorum. Kısa vadede olmasa da uzun vadede kumar her şekilde kaybettirir. O yüzden bu bir benden size kardeş, abi, dost tavsiyesi olsun. Bugünlük bu kadar yeter diyelim. Etkinlik var bak mesela. Etkinlikten yararlanabilirsiniz. Şanslarınızı deneyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.